Hepinize selam coinlerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum. Ne yapıyoruz? Arkadaşımın evine gideceğim ve onu korkutacağım. Bu video, o video arkadaşlar. Öncekilerde sizi kandırıyordum. <laughs> Şimdi giyinip geliyorum. Evet, giyindim. Şimdi gidiyoruz. Ve Millie'yi korkutacağım. Granger'da gidebilirim. Bilmiyorum. Granger'a mı gideceğim, ona mı gideceğim. Hangisine gideceğim bilmiyorum. Ve gidelim görelim. Evet, şimdi gidiyoruz ve geliyoruz. Ay evet, geldik şimdi. Geçiyoruz. Aman, Granger uyuyor mudur? Kık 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 kık. Bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, şimdi Granger uyuyor. Ona göre şimdi saklanacak yer arayacağız. Şu an saklayacak yer zor bulmaya çalışıyorum. Şunun arkasına geçebilir miyim? Bir şeyle kapatacağım, hadi bye. Evet, şimdi şöyle bir şeyler buldum. Coinlerim. Şimdi bunları üst üste yapacağız. Şimdi bunları da yapacağım. Ve bunu önüme kapatacağım. Ve Granger beni bulamayacak. Ve bunların olduğunu da kendisi de biliyor. Ben aldım onlara. Evet, şimdi bunu böyle görür mü ya? Bilmiyorum coinlerim. Bunlar burada görür mü? Tabii ki görür mü? Almayız biz. Şimdi bunu nereye koyacağız? Buraya. Tamam, şimdi hiç görmez. Şimdi Granger'ı bekliyoruz. Ay. Ay. Yatağı da toplayayım. Bana bana bile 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 bile. Ay. Keşke şeye mi gitsin? Ay, şunu bir hiç bilmiyorum. Acaba Queen'e mi gitsem? Ama neyse. Oh yeah. Oh yeah yeah. Yeah yeah. Ne oluyor lan? Neyse. Of, uykum geldi, gideyim yatayım ya. Of, çok yoruldum. Bir de gittim partiye geldim şimdi, üstümü de giydim. Yatayım. Şurada film izleyeyim. Lan niye yatıyorum ben, piçim miyim? Şu telefonumdan film izleyeyim. Evet Queen'lerim, ben 2 saattir burada oturuyorum. Ay, şimdi birazdan şu an ışıkları kapatır o şimdi. Ay, ışıkları şu sistemden kapatayım. Cuk. Cuk cap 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 cuk. Evet, izleyeyim, oturayım. Şimdi Queen'lerim sistemden ev sistemine bana bağladı. İstersen bağla dedi. Ben de bağladım. Şimdi onu kapatacağım. Açıp kapatacağım. Ne oluyor ya? Hemen başka bir şeydi, neyse. Ay, çok komik. <laughs> Bak bu sefer gerçekten bir şey oldu. Ben şuraya geçeyim istersen. Ne oluyor lan? Aa! Ne oluyor? Kapı nasıl açıldı? Ampulleri patlatmayayım diye bıraktım. Şimdi sesler çıkaracağım. Sistem koydum oraya. Neyse. Wow! Wow! Yanıma gel. Gel. Sesime gel. Gel. Ne oluyor anne? Yatağa girmem lazım. Ne oluyor? Evet queenlerim, şimdi yatak odasına da koydum. Çünkü korku buraya gideceğini biliyorum. Western yanıma gel. Sesime gel. Neredeysen oraya gel. Ne oluyor, hemen uyumalıyım. Şimdi ses çıkaracağım, korkutacağım. Tuk tak tuk tak tuk tak. Ayak sesleri geliyor. Neyse. Bir şey görmüyorum. Akşam İstanbul'a yürü. Lan biri İstanbul'a yürü dedi. Tüh. İki, bir. Ha ha ya hak. Aa! Ne oluyor lan? Işıkları yak sistemden, ışıkları yak çabuk, tamam. Ay, ne oluyor lan? Oyun. Ay o ne korkunçtu ya. Aman moralimi bozmasını vermeyeyim. Biz de gidelim. Hadi bye queenlerim. Cukuluku.